Çok güzel. Filiz Hanım, ben sorularıma geçmek istiyorum. Arkadaşlar da heyecanla şimdiden sormaya başladılar. Arkadaşlar kendinizi biraz saklayın çünkü ilk önce benim sorularım var. Bunlar genel sorular çünkü. Ee, Filiz Hanım, neden Kanada tercih edilebilecek bir ülke? Bu konuda bize biraz bilgi verir misiniz lütfen?
Tabii. Şimdi Kanada aslında Avustralya, İngiltere, Amerika gibi Commonwealth ülkelerinden birisi, göçmen ülkesi. Ee, Kanada yüz ölçümü olarak da aslında e, bayağı geniş bir yüz ölçümü ama nüfusu az bir nüfusa veya yaşlanan bir nüfusa sahip. Fakat Kanada'nın e, kapitalist bir ülke olması ama sosyal kanun ve kurallarla yönetilmesi, refah düzeyi, işte e, asgari ücretin e, yani tahmin şu anda Ontario'da on dört kırk olabilir, Alberta'da on altı olan. E, yani özellikle aslında refah ülkesi olması ve standartlarının yüksek olması. Ne bu standartlar? İnsan yaşama standartları. Yani e, size e, ayrımcılığın çok az olduğu, efendime söyleyeyim ön yargının çok az olduğu, dininize, dilinize, ırkınıza herhangi bir konuda e, yorum olmaksızın işe girebilip yükselebileceğiniz, kişisel gelişimle ailenizde refah bir e, yaşam kurabileceğiniz e, bir ülke. Ve son bu pandemi süresince işte Prime Minister Justin Trudeau'nun e, çok sahip çıkması vatandaşlarına, işte haftada beş yüz Kanada doları ödemeleri sadece beyan usulü işverenlere ya da para ihtiyacı olan kişilere gönderiyor, göndermiş olması tabii çok cazip hale getirdi iyicene. Evet, tabii sosyal medyadaki e, bir sürü kanallarla Kanada'daki yaşam çok güzel prezente ediliyor. E, yani ülkede refah var, işe girebiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Eğer kendinizi kişisel gelişim için e, son derece bazı şeyler, sağlık ücretsiz en başta. Yani bu sağlık ücretsiz dendiği zaman
Çok önemli şey.
Bu çok önemli bir şey.
e, evet.
<laughs> Bu çok önemli bir şey.
Bir şey var mesela, şöyle bir şehir efsanesi diyeyim artık onu ben, çünkü bana çok gelen bir soru. Onu hemen e, izninizle yerinde e, gelmişken
Evet.
Gelmeden sonra.
istiyorum parantez için. Mesela diyorlar ki ya Filiz Hanım tamam sağlık ücretsiz ama Kanada'da işte çok bekleniliyor sağlıkta, hastanelerde.
Evet.
Bence bu doğru değil çok fazla. Şöyle ki e, şimdi Kanada'da bütün sağlık kuruluşları, hastaneler devletin e, tekelinde. Yani devlet bünyesinde hiç özel e, bir hastane yok. E, evet, hiçbir özel hastane yok.
Oo.
Bütün hastane, bütün hastaneler Amerikan Hastanesi gibi Türkiye, İstanbul'daki o standartta, özel hastane Türkiye'deki özel hastane standartlarında.
Ne kadar ilginç.
Hmm.
Fakat şöyle bir şey var, kategorize kategorize. Mesela burnunuz kanadı diyelim, kolunuz kırıldı. Siz Trauma Center mesela, Saint Michael var e, hastanesi Toronto'da. İşte kolunuz kırıldığı zaman, burnunuz kanadığı zaman oraya gidemezsiniz. Çünkü orası e, beyin ve travma, yani bir e, trafik kazası olduğu zaman gidilen bir yer.
Hmm.
Size öncelik tanınmıyor. O yüzden bu tür şeylere çok dikkat etmesi lazım. Özellikle yeni gidenlerin e, Kanada'ya.
E, biraz kategorize olmuş vaziyettedir devlet hastaneleri. E, onun dışında yani eğitim ona göre işte domestic fee okuyorsunuz. İlkokul, ortaokul ve lise üniversiteye kadar ücretsiz. Ee, ben mesela Toronto District School Board'un beş senedir Türkiye temsilcisiyim. Ee, ilkokul, ortaokul ve lise okul seçim ve kayıtlarını yapıyoruz tabii, artı vize başvurularını. Ee, yani sonuçta eğitimin e, sağlığın e, şeyiyle e, son derece e, yaşam standartının her zaman da yükseldiği, teknolojinin en ileri teknolojinin kullanıldığı bir ülke.